معمار.
Başladı mı? Evet, herkese merhaba. Aşırı kötü bir başlangıç. Şu kayıt işini halletmeye çalışırken. Bir der burada burada.
Yes.
British bonus is nice. Yes, it's nice. Kastettiği şey Town Center'ların daha az e, odun yemesi büyük ihtimalle.
معمار.
Tabi Persian'larınki de güzel.
معمار.
Niçin? Çünkü token'ın canına bakın. üç bin altı yüz. Aynı zamanda T C'ninki dört bin sekiz yüz. <clears throat> Ve daha hızlı çalışıyor. İkisi de mi? Arka işte mi çalışıyor daha hızlı? Hmm, Feudal'da başlıyormuş.
آماده. می می کنم. آری.
Evet. Daha yerini belli etmedim.
معمار.
Ben de buradayım. Arkadaşlarım. Aa, aa.
آری. آری.
O bendenmiş.
صحیح.
Okay, sorry.
می‌کنم. می‌کنم. معمار. چوب بر. آری. صحیح. می‌کنم.
Teal orada mı? Teal oradaysa şöyle gitsin bu.
معدنچی. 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 می‌کنم. معمار.
Vallahi biz de çok iyi başlamadık zaten.
علوفه جمع کن.
Yalnız ben nasıl şey yapabiliyorum?
علوفه جمع کن.
Çok ilginç.
علوفه جمع کن.
Benim şey yapmaya şeyim kalmamış olması gerekti. Hmm.
چوب بر. آری. علوفه جمع کن. علوفه جمع کن.
Neyse neyse neyse.
علوفه جمع کن. چوب بر. آری. آری. می‌کنم. چوب بر.
علوفه جمع کن.
Şimdilik şöyle bir plan var.
علوفه جمع کن.
İki tane boğa var orada.
سلام. آماده. آماده. آری.
Şununla odun kesmeye devam edelim.
سلام.
İki boğayı alacağız. Şu da yardım edecek büyük ihtimalle.
آماده. آماده. سلام.
Bu aralar bayağı şey oynadım. Definitive Edition.
آری. سلام.
Shift, Shift'e iyice alıştım yani.
آری. علوفه جمع کن.
سلام. آری. چوب بر. چوب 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 بر. آماده.
Shift'e bayağı alıştım.
آماده. علوفه جمع کن.
O yüzden diyorum ki coinleri inşallah şu şeyleri almazlar ya salaklar.
آماده. آری. صحیح. صحیح. می‌کنم. صحیح. سلام. آری. آری.
Hı.
می‌کنم. آری. علوفه جمع کن. آری. آماده. سلام. صحیح. چوب چوب بر. چوب بر. صحیح.
İnşallah bakalım. Evet, şu büyük ihtimalle gecikecek zaten. O yüzden loom'u yapalım orada. Şu boğayı başkalarının alacağından o kadar korkuyorum ki. Daha önce yaşamadık değil bu durumu.
معمار. چوب چوب آری. آماده. سلام.
Evet.
سلام. آماده.
Food around. Ne yazık ki dostum. Ne yazık ki.
سلام. چوب بر.
چوب چوب بر.
آری. چوب بر.
My friend. I wish.
آم آماده. آری. آری.
I wish. Evet. Bu İngilizce spelling'de bayağı sıkıntı çekiyorum ya.
سلام. معمار.
Acaba bilmiyorum.
سلام.
Bayağı bir sıkıntılı bu durum.
آری.
Evet, bunun biteceğini tahmin etmeliyim. Keşke ona göre zamanda önlem alsalar.
آری. صحیح.
صحیح.
شکارچی.
Bilmiyorum. Bu aralar bayağıdır oynamıyorum.
صحیح.
Yani eskisi gibi oynamıyorum. Yoksa oynuyorum da o kadar fazla değil.
شکارچی. می‌کنم. چوب
O kadar fazla olmadığı için de reflekslerim, şeylerim bayağı azaldı.
صحیح. چوب بر.
Burada iki tane var yalnız. Kim aldı onu?
می‌کنم. صحیح. چوب
Allah Allah. Burada cidden iki tane vardı ya. Ne ara aldılar ki yani?
آری.
Çok ilginç.
آری. کنم. چوب بر. صحیح.
Çok ilginç. Hiç hoş değil o durum. Yani orada iki tane olmasının o kadar hoşuma gitmişti ki de.
می‌کنم. آری.
Aa, neyse ya.
معمار.
Hoş, hoş şaka değil beyler ama. Cidden hoş şaka değil.
سلام. شکارچی.
Kızım bir de sen bak. Ne varmış orada?
آماده.
Cidden yoksa balığa yumulacağız yani. Başka bir ihtimal göremiyorum ben.
آماده. معمار.
آماده. می‌کنم. شکارچی.
آری.
Allah Allah.
شکارچی.
Neyse ki bayağı et biriktirebildim. Bu süreçte çok ilginç.
می‌کنم.
O boğa cidden iki tane ben çift mi gördüm ya o sıra?
می‌کنم.
Bir an sarhoş oldum.
چوب بر.
Dedim bir arkadaş vardı, o arkadaşın Age of Community'sinden adam sarhoş oynuyordu oyunu.
چوب بر.
Vodka içerek herhalde sanırsam.
معمار. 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 معمار.
چوب چوب بر.
En azından odun sıkıntımız yok. Haha. Evet. Güzel bir çayımızı yudumlayalım. Sen onları tamamla, sonra şunları şöyle alalım ki birbirlerine çarpıp üretimi yavaşlatmasınlar değil mi?
چوب بر. معمار.
Bu aralar Adam Smith falan okudum. Tam üretim üretim. Evet, üretim arttırmak için herkesin birlikte çalışması gerek. O yüzden ne yapıyoruz? Farklı farklı yerlere doklar, lumber camp'ler kurarak üretimi arttırıyoruz.
صحیح.
Kişi kendi zenginliğiyle ülkeyi zengin yapar. O yüzden işçi güruhumuz ne yapıyor bu proletaryamız?
می‌کنم.
Oha, burada bir tane varmış. Proletarya çalışacak efendim.
صحیح.
Ülkenin zenginliği için çalışacak.
معمار. می‌کنم. معمار.
Zaferi kazandıktan sonra zaten
چوب بر. صحیح.
bol bol tatil yaparlar.
شکارچی.
İnşallah. Hı.
آری. آری. معمار.
آری. شکارچی.
Şöyle toplam bir diyelim.
آری.
Bu agenle rahat edeceğim.
صحیح. کنم.
Ama geciktiğimi söylemeliyim yani.
آری. چوب چوب برد.
Uuu.
صحیح. معمار.
آری. آری. کنم.
Geciktiğimi söylemeliyim. Bayağı böyle kaç işçiyle çarpacağım bilmiyorum.
آماده. صحیح.
سلام. چوب برد.
Neyse, şeyden saldırıya uğramazsak,
سلام. شکارچی. آری. سلام. آری. معمار.
سلام. آماده.
yani öyle feodal falan gelmezse herhalde sıkıntı
شکارچی.
می‌کنم. معمار.
olmayacağını düşünüyorum da.
کنم.
Gelir herhalde ya. Gelmeyebilir. Bu tam sarı varmış burada ya. Neyse.
می‌کنم.
Fishing ship yapmayız o zaman. Sadece fire gideriz. Hayda. Evet, parti varmış burada.
شکارچی. آری. سلام. آماده. می‌کنم.
Hı.
آری. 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 می‌کنم.
Neyse. Dör, e, şey olmayı daha sonra bırakalım.
معمار.
آری.
Sonra millet dalga geçiyor, sevmiyor falan.
آری. چوب چوب بر.
Evet, kesinlikle burayı surlamalıyım.
آری. می‌کنم.
Surlamazsam çok feci ürküyorum.
معمار.
صحیح.
Bir yerden gelecekler diye.
می آری. چوب برد. می‌کنم.
شکارچی.
Burada bir tane balığım vardı. Kullanmadım. Öf, evet, keşke o... Çok unutkanım ya. Şeyler konusunda.
معمار.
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 سلام.
Evet abi.
معمار.
Bu kadar odun.
معمار.
Yanlış oldu ya.
سلام. معمار.
سلام. سلام.
Bu kadar balık yeterli midir? İnşallah yeterlidir. Ama bu doku burada sağ bırakmazlar tabii. Lan sen ne ara gittin oraya ya? Orada internetin G G oldu ya. İşçi üretmeye devam. otuz beş işçiyle. Surumuz varsa evvelallah kimse bulaşamaz bize.
معمار.
Ya Allah.
معمار.
آماده.
آماده. معمار. آماده. معمار. چوب برد.
آماده. معمار. می‌کنم. معمار.
Surlar önemli. Suru unutmayacağız. Suru hiçbir zaman unutmayacağız. Surlar gerçekten çok mühim bir önem taşıyor.
آری. معمار. معمار.
معمار.
Bu da son olsun ama artık ya, yeter daha.
سلام. سلام.
آماده. معمار.
Daha fazla işçi yaparsam artık.
معمار.
Aa.
آری.
Aa.
آری. چوب بر.
Tabii bunu tahmin etmedim değildim. Tabii de tahmin etmiştim.
آماده.
صحیح.
Böyle bir şey olacağını.
معمار.
Kardeşim nereye gidiyorsunuz ya?
آماده.
Şşt lan siz ikiniz orada yanlış işler yapmayın.
آری.
Tamam tamam.
صحیح. معمار.
Yapmazsınız siz.
معمار.
Ben şuraya bağlasaydım daha kolay bir sur olacaktı yani.
تعمیرکار.
Çek bakalım. Haha, üç bin altı yüz canı var. Ve eğer işçimi fark etmeseler daha çok yolu var onun.
آری. معمار.
Evet, güzel.
آری. صحیح. تعمیرکار. صحیح. آری. صحیح. آری. تعمیرکار.
Yani siz bunu alırken biraz şey yapın ama ha.
می صحیح. آری. آری. تعمیرکار.
Aman aman dikkat edin. Aman aman aman.
می کنم.
Haha haha.
معمار.
Neyse gelin sizi de şuraya gelin kuralım.
معمار.
Surlarımız güçlü ve kuvvetli gözükmekte.
چوب بر.
Keşke bu kadar odunu salmasaydık.
معمار.
معمار. معمار.
معدنچی.
Madenci hadi.
صحیح. معدنچی.
Maden maden.
می کنم. آری. تعمیرکار. ش شکارچی. آری. می کنم. آری. چوب بر.
Tamam tamam kaçtım hadi kaçtım gel.
معمار. آری.
Böyle şeyler olabilmekte arkadaşlar. Tabii ki olur.
آری. معدنچی. کنم.
Böyle şeyler olur.
معمار. آماده. معمار.
آماده.
Böyle şeyler olabilir. Çok bozuntuya vermemek gerek.
آماده.
Ne yapalım ya? Bu arada Saviter
سلام. آماده. معمار.
uçuyor kaptan. Helal olsun ona. Şu market bitse de odunumuzu satıp et alsam. Ya da satmasam emin olamadım şimdi ya.
شکارچی.
Uuu.
Food, please.
Buraya bu kadar neden önem verdiklerini anlaşılıyor tabii. Bayağı sağlam şey var burada. Benim çayım soğuyor burada. Yemek yedikçe, Age of oynarken çay içtikçe.
آری. شکارچی.
Oo. Spanish.
سلام.
Ben de şey göndereceğim. E nasıl olacak bu o zaman? Değil mi? Çok saçma mı oldu? Demedim şimdi.
آماده. معمار.
Şurayı da kapatalım, ne olur ne olmaz.
سلام. معمار. معمار.
Ya denizi vazgeçmeseydik iyiydi ama şeyden yok edebiliriz bunu ya. Hmm.
معمار. معمار. می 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 معمار. معمار. معمار.
Ya da full boom yapacağız. Emin değilim.
آری. معمار.
O kadar fazla odunum var ki.
شکارچی.
Yine de birkaç şey gitmeyi planlıyorum ya. Burada şey varsa madem pushluyoruz şurayı. Burayı pushlarız herhalde. Okçu varsa iyi olur yani.
آماده. معمار.
آری. معمار.
آماده. آماده.
Bu arada daha fazla fishing, e, balıkçı gemisi yapmamın sebebi zaten görüyorsunuz. Hem balık azalıyor hem de düşman gemicisi geliyor. Boom. Bütün balıklarını öldürüyor. Ne gerek var yani? Niçin? Niçin yapayım? Yapmam efendim, yapmam. Şşt dedim, olay mı oluyor orada ya?
صحیح. شکارچی.
شکارچی. آری. صحیح. معمار.
معمار. معمار.
Evet, gidelim hemen. Gidelim, gidelim, gidelim.
معمار. آری. آری. معمار. معمار.
آماده. معمار.
Önce her zaman bow sword, ondan sonra heavy plow.
آماده.
Zaten çok fazla. Şunlar çatır çutur. Şimdi ölmeye başlayacak.
معمار.
Bayağı oduna ihtiyacım olacak. İnşallah. Odunum yeter ona ya. İki şey gitti sonuçta. Boru mu? Town Center. Bir şey yapmaya devam ediyorum.
معمار. معمار.
Hmm, gerçi yetecek gibi herhalde. Herhalde yeter. Gel şöyle. Gel şöyle. Gel. Gel. Ha, şöyle alalım aşağı. Hiç olmadı bir rahatsızlık verelim. Değil mi? Hiç olmadı bir rahatsızlık verelim. Abi bu kadar utanmana gerek yok. Hadi şunu yetseydik hop çok hoş olacaktı. Hop şimdi yetiyor mu? Hop yetti. Yani marketi kullanmayı bileceğiz. Değil mi? Evet. Gayet iyi bileceğiz. Tabii odunun şey olsa daha mutlu olacaktı ama olsun ya. Taş olsa etrafta. Taş her zaman güçtür. Kaledir. Kale yap kale, adamlar kale yaptı bir kere zaten. Kasılda onu almanızın imkanı yok. Ee, siz de Imperial'e geçmek zorundasınız. Sonra zaten işler o zaman patla patlamaya başlıyor yani. Hmm.
سلام. معمار. معمار.
Bunu fark etmediğim çok kötü oldu. Dostlarım yardıma ihtiyacı varmış. Daha dikkatli olup zaman harcamamalıydım orada. Neyse. Çoktan iyidir. İşte döndük kârdan. Çünkü daha önceden yaptım biliyorum ya.
معمار.
سلام.
Yani dostlarımın ihtiyacı varken salmamak gerektiğini fark, farkında olmak gerek. Şunu da yapalım o zaman. Hmm. Şeye bakalım ne kadar upgrade'leri var. Ee, neredeyse evet, benimkiler daha güçlü şu anlık. Forging geliyor çünkü. Yoksa şeyleri var yani. Şunlara kontrol beş diyelim. Yoksa hadi bakalım.
آری. آری. معدنچی. آری. معمار.
Evet, adam balıkçı ekosunu ancak şeyle şey yapabilirim herhalde yani.
سلام. معمار.
Persians'a geçebilirim. Başka türlü mantıklı durmuyor.
آماده. آری. سلام.
آماده. معمار.
آماده.
Hmm.
Yes.
Evet, sayıları almadan girmeyeceğim ona. Öyle bir tez canlılık yapmayacağım. Sonra nasıl sonuçlandığını biliyoruz.
سلام. معمار.
آری.
معمار. معمار. آماده. معمار.
Şu an o Black Shield falan almamın açıkçası hiç ne faydaları var bilmiyorum ama inşallah vardır yani, bir şeylerin, bir şeylere katkıda bulunuyordur yani. En azından oradaki mavi üzerindeki baskıyı aldık, değil mi? Hiç olmadı en azından. En azından. Tabii adamın yakında taş var mı bilmiyorum açıkçası ama. Evet. Hmm. Hmm. Evet, onun impe gitmesi gerekti ki ancak o zaman şey yapacaktık yani. O kaleyi alabiliriz aşağı. Değil mi? Burada bir tane daha kale var. T J'dir Şöyle flank'ten mi dolaşacağız? Evet, şöyle arkaya doğru sarkalım.
معدنچی. معمار.
آری. معمار.
آماده. معمار. سلام. معمار.
آری. معمار. معمار. معمار.
Keşke daha erken dolaşaydın abicim. Çünkü gerçekten daha erken dolaşmana ihtiyacımız vardı.
معمار. معمار. معمار.
معمار.
Neyse, biraz işçisini öldürmüş olduk. Böylece yine baskıyı azaltırız belki. Bakalım mor ne peşinde. Taşın olmaması burada çok canımı şey yaptı ya. Sıktı açıkçası, bilmiyorum. Evet, burada yine <clears throat> mora bastık. Yeşille. Bu da iyi. Taşıyorum lan. Taşıyorum. Vallahi taşıyorum. Oo, zile bastı.
سلام.
E, zile bastıysa o bile kârdır bize.
معمار. معمار.
Yeah, merhaba.
معمار. معمار.
Bu arada e, adamlar e, bayağı pikeman ağırlıklı giderse o zaman tabii ki de batıyoruz. Tek imkanım hand cannon kalıyor.
سلام. معمار.
Kaç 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 kaç. İmperial'i geçti değil mi? Evet. Ben de geçiyorum şimdi de tabii ki de üniversitem yok. Evet, bunu geç fark etmem, o kadar da geç uzun sürmemeliydi.
معمار. معمار.
Aa, bu arada bu kısımda ne yapabiliriz? İyiyiz herhalde ya. Şunu bir aşağı alalım.
سلام. معمار.
Oo. Hepsi öldü mü ya? Kim çıktı? Kırmızı çıkmış. Kırmızı ne yapıyor ya? Kırmızı neden çıktı? Aa, bayağı noob'sun sen sen. Hı? Ne, ben alacaktım zaten.
آری.
Traplerinde.
معمار. معمار. معمار.
Değil mi?
صحیح. صحیح. آری. صحیح. آری.
Bizim yeşil <laughs> outstanding oynadı herhalde. Bayağı iyiydi. Hum hum zaten ya. Fırçınız zaten. İyice domine ettik herhalde ortayı. Ah. Hala balım varmış ha. Güzel yere kurmuşuz burada.
Yes.
Herkes görevini yerine getirdi ya. Belki açık mavi derken, mavi derkenden yardım edebilirdim şurada mavi oyalanmaktan ziyade. <laughs> Teşekkürler birader. Bakalım achievements'larda ne var. Evet, otuz üç ordumuz varmış. Ay, sarı da bayağı oynadı. üç tane doku vardı yani. üç tane dok bayağı sağlam food getiriyor. Bizim de tabii food, food'da ikinciyiz. Bayağı sağlam oluyor. Kırmızı ile mor ne yaptı onu bilmiyorum ya. Ona kopya mı ediyor artık? Sanırsam. Çok iyi oynamıyorlardı yani. Kesinlikle. yüz on dokuz için varmış zaten.
Bakalım bir şey demişler mi? Yok. Daha dememişler. Burada o zaman. Evet işte bu kadar da oyun. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hı. Bunu unutmuşuz. Nvidia ile kaydediyordum. Neyle kaydediyorsun Nvidia? Alt F dokuz. Alt F dokuz. Buyur. Kayıttan çıktı mı şimdi?